Ya bu ne böyle? Evimizde bir şey var.
Anne kertenkele diyor.
Ay biz... Durun. Ama hayır dur, yavaş git. Yavaş.
Anne bir şey var orada.
Anneciğim bu hayalet mi? Bakalım kim geldi?
Ta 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 ta.
Hoş geldin Ramazan. Bu ne ya? Ya bu ne?
Hazır. Kızları aldım.
Ya içimiz dışımız puzzle oldu.
Niye ki?
Sabah akşam puzzle yapıyoruz ya.
Kızım, Elif, Zeynep.
E kızlar baksana puzzle yapıyorlar gene.
Oo, oo, kolay gelsin size yeni puzzle.
Ya. Ya Elif baksana baban ne almış?
Yeni puzzle.
Yeni puzzle almış size.
Baba.
Harry
Ya be.
Oo, saat geç olmuş artık, yatın artık.
Potter'lı çok güzel.
Yatın.
Hayır ya.
Ya hayır ya.
Yatmanız lazım.
Ya baba daha geç bile değil.
Ya baksana bunu ne yapıyorlar? Bak gördün mü? Ben buraları hep ben temizliyorum.
Tamam ama şey.
Ben temizliyorum, ben topluyorum.
Ya anne bir puzzle yaptık. Temizleyiver.
Ya istemiyorum.
Evet.
Bir daha alma lütfen puzzle falan ya.
O zaman bak şöyle yapalım.
Ha versen.
Şimdi yatın.
Hayır istemiyorum.
Geç oldu. Tam toplayacaklar.
Tamam.
Yatın tamam mı? Şimdi geç oldu, yatın.
Ya.
Hayır.
Tamam hadi yatın kızlar.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Yatmayan kızların hikayesini biliyor musunuz siz?
Bilmiyoruz.
Hayır.
Gizemli hayalet geliyormuş yatmadıklarında.
Ya saçmalama sen ya.
Ha baba öyle bir şey yok. Anca rüyalarında.
Saçmalıyor babanız kızlar.
İyi tamam, yatmayın o zaman.
Elif, Zeynep.
Benden söylemesin. Ben yatıyorum. Benden söylemesin.
Sen yatıyor musun?
Evet.
Elif, Zeynep ne yapıyorsunuz?
Ben Evet.
Puzzle'a devam mı? Daha çok mu?
Anne baksana çok karışık.
Bak bu da minnacık, bu da kocaman.
Aa, baya. Kaç parçalı?
500.
Kaç parçalı bu?
500.
Aa kızlar. Bir ses duyuyorum. Benim duyduğum sesi duyuyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
Zümra!
Evet.
Ay bu ne?
Gelin bir
Oo.
Bu ses ne?
bakalım.
Bu ses ne Elif?
Zeynep sen bak.
Elif bu ses ne? Nereden geliyor bu ses?
Ya abla en büyüğüm sensin.
Ya belki dışarıdan gelmiştir.
Ya Elif. Ya hayır, evden bir yerden geliyor bu ses.
Bir dakika susun bir.
Evet. Babam yapardı.
Çok korkunç. <gasps> Ya korkuyorum ben.
Ya anne ya dışarıdan geliyorsa?
Gelin içeriye bakalım.
Ya.
Gelin bakalım, içeriye bakalım. Ramazan nerede?
Bilmiyorum. Uyuyacağım demiş.
Ah Zeynep ne oldu? Zümra! Zümra ne oldu? Zümra ne gördün?
Işık yandı.
Anne ışık yanıp sönüyor.
Evet galiba lamba patladı.
Zeynep, Elif ses kesildi, bir bakalım. Hadi gelin. Bak bakalım.
Işık yanıp sönüyor.
Ah, Zeynep, Elif. Zeynep. O ne öyle?
Zümra gel gel.
Dur.
Zümra gel bana. Bana gel.
Zümra ablana sarıl.
Zümra bana gel.
Tamam korkmayın, korkmayın.
Ben kime sarılayım?
Ya anneciğim bu ses ne ya?
Bir kontrol et.
Nereden geliyor? Ne var orada? Bir şey mi var?
Anne bir şey yanıp sönüyor.
Elif bir şey var.
Beyaz bir şey var.
Tamam bakalım, tekrar bakalım, gelin.
Ben de bakayım.
Bakalım.
Ya bu ne böyle? Evimizde bir şey var.
Anne kertenkele diyor.
Evimizde bir şey var.
Evet.
Evimizde bir şey var. Anneciğim ne bu?
Anne baba Zümra ne olduğunu biliyor musun?
Ne bu? Anneciğim. Anneciğim ben gidiyorum.
Babam yaptı.
Ben gidiyorum.
Açık unutmuş olabilir misin?
Ay biz... Durun.
Bana mı geldi? Gelin bakalım.
Hayalet mi var?
Zeynep sen bağır.
Gelin.
Zeynep ilk sen önden yürü.
Tamam gelin. Tamam hayır dur yavaş git. Yavaş.
Anne bir şey var orada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş hayalet var.
Cennet geliyor.
Evimizde hayalet var. Zeynep gel bakalım. Zeynep gel, en cesaretlimiz sensin anneciğim.
Anne bir dakika dur bir.
Yaklaş.
Zeynep önden sen yürü ya.
Zeynep en cesaretlimiz sensin anneciğim. Hadi gelin yavaş yavaş. Anneciğim bu hayalet mi? Dur yavaş.
Anne perde oynadı.
Perde oynuyor kızım, hayalet mi var orada?
Durun bir dakika.
Gelin yaklaşalım bir.
Anne ben daha fazla yaklaşamayacağım.
Yaklaşalım.
Bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Kim benim etrafımda bana
Ay! Ay bu ne böyle? Bu ne böyle?
Evimden gidin diyor.
Hayır yaklaşalım Zeynep gel.
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Zeynep?
Ben de onun perdeyi hareket ettireceğim.
Hayır Zeynep.
Dur bakalım bir. Zeynep yaklaş.
Evimi
Ah! Evimi terk edin diyor.
Ya burası bizim evimiz.
Hayır, burası bizim evimiz. Sen terk et evimizi.
Kim benim evimde beni rahatsız ediyor?
Sen artık bizi rahatsız ediyorsun.
Burası bizim.
Senden korkmuyoruz. Çabuk çık oradan.
Evet.
Durun ya, korktuğumuzu belli etmeyelim. Durun, sakin olun.
Zümra gel.
Korktuğumuzu belli etmiyoruz.
Zümra.
Aa. Ya.
Aa!
Ya baba.
Ya ışığı yakar mısın?
Bir şey yapacağım.
Işığı yakar mısın? Ya sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Ya baba komik miydi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Dur. Zümra bir şey söyleyeceğim.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Evet ya.
Yatmazsanız ben de sizi böyle korkuturum.
Yapmıyorum.
Ya böyle şaka mı olur ya?
Yapmıyorum.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Anne ben sabahlıyorum. Tamam ben sabahlıyorum.
Bunu dediğine inat. Gece 5'e kadar oturuyoruz.
Ben sabahlıyorum.
Gördüğünüz gibi sizi nasıl korkuttum ama?
O sesi nasıl çıkardın?
Baba ya.
O sesi şu. Beni evimden rahat bırakın.
Baba ya.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Çok kötü korktuk ya.
Hadi bakalım yataklara. Geç oldu, geç oldu.
Hayır.
Yatmayacağım ben.
Hadi yatın kızlar.
Hadi bakalım, hadi yatın.
Gece 5'e kadar yatmıyorum.
Yatın bakalım.
Yatır.
Yatmıyorum.
Yalnız kızların intikamı çok kötü olacak.
Evet çok kötü olacak.
Bekliyorum.
Seni öyle bir kışkırtmazsam benim de adım Zeynep olmaz.
Hadi bakalım. Sana